Gel, gel yukarı.
Ben 12'ler Mahallesi muhtarı olarak ŞUSKİ'nin ve bütün elemanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü Büyükşehir'le ilgili olarak kanal veya kanalizasyon sorunlarımızı ilettiğimiz anda en fazla bir saat içerisinde ekipleri bize yönlendiriyorlar. Teşekkür ediyoruz. İnşallah bu şekilde devam eder. Başarılarının devamını diliyorum. En ufak bir sıkıntıda bize çok erken bir şekilde elemanların ulaştığını söyleyebilirim. Hatta bu özellikle yaz aylarında kanalizasyon temizliği, menfez temizlikleri yapılmakta, logarlar açılıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Biz onlardan memnunuz.